Ormanın derinlikleri hocam.
Evet. Ormanda ilerliyoruz. Orman yollarında. Evet, kanallı bir yol. Mecbur kanallara giriyoruz. Bazen çıkıyoruz.
Aynen öyle. Uh.
Kanala düştük.
Kana düştük.
O yüzden kanaldan çıkmaya şey yapmayacağız.
Manzaraya bakar mısın ya? Vallahi şuraya bak. Muhteşem ya. Şuraya bak.
Evet.
Hocam şu manzaraya bakar mısın ya?
Oley.
Vallahi şuraya çekeceğim ağaçları ya. Muhteşem ya. Şuraya bak ya.
Kar kalınlığı biraz arttı başkanım. Hafiften gaz basacağım.
Hocam kanallar derin burada.
Derin derin.
Hocam şu ağaca bakar mısın ya? Muhteşem ya.
Evet. Şimdi güneşe çıkacağız başkanım.
Ay yavrum manzaraya bak. Of.
Güneş nasıl vuruyor başkanım?
Aynen öyle.
Yavaş geçelim, kütük var yanında da. Bak altı yumuşak başkan.
Evet. Aynen hocam öyle.
Bolu Ovası'na geldik.
Uh.
Ha, ne varmış bilmiyorum ama buz atmış bazı yerler. Şuradan Bolu Ovası da güzelmiş ya. Manzarası şimdi görünecek.
Tutuyor.
Tam gaz gitmiyorum ha.
Aynen.
Tam gaz gidersem dönüyor. Biraz daha şu anda şu anda kar arttı mecburen biraz gaz basmaya başladım. Yol burası değil mi?
Hocam şurada rahat şu an yetmiş santim üstte kar var. yetmiş seksen var hocam. Şu anda. Az sonra bir metreyi bulacak. Ee, hani izler bitti burada hocam.
E, buradan dönmüş.
Dönmez ya.
Dönmüş dönmüş.
He, ekip arkadan gelmeyince döndü.
E, ekip arkadan gelmeyince dönmüş, sıra bende şimdi. Kilidi açmam gerekecek galiba.
Evet.
Dur ama şu ağaç.
Hocam hafiften solaya doğru böyle ucu vurmasın bize, ucu vurmasın.
Orada acaba çukur var mıdır? Sol tarafta o şey var mıdır? Sol tarafta.
Hocam dokun geri gel bence, dokun gibi geri gel bakayım. Tamam devam et, değmiyor, devam et.
Oho!
<laughs>
Oho! Oho!
Son tur son biletler.